Sevgili dostlar, sevgili takipçiler, sevgili izleyiciler. Artık toprak ve tabiatta böyle sezonluk bitkilerimize geçmeye başladık. Bir önceki zaman, bu mısır var ya, hani yetiştiği zaman bunun şurada bir saçları olur. Bu saçlarına mısır püskülü diyoruz. Mısırın faydaları saymakla bitmez. Bu içindeki değerleri anlatmakla bitmez. Mısır ekmeğinden tutun, bizim Karadeniz ile mısır ekmeği meşhurdur. Yani eskiden zaten çok eskilerde mısır ekmeği vardı. Benim babam anlatırdı. Böyle hatta yokluk zamanlarıydı. Şimdiki nesil bilmez. Geçmişi unutmuşlar, sıkıntıları bitmişler. Şimdi taze ekmek bile beğenmiyoruz. Artık o kadar açtık ki tam bir Avrupa pozisyonuna geldik. Şimdi yok ekmeğin şu maddelisi olacak, işte içinde yok siyah olacak, beyaz olacak, çekirdekli olacak, çekirdeksiz olacak, lifli olacak, olmayacak derken çok şeyler, çok sular geçti bu geminin altından. Eskiden bir mısır ekmeğiyle hayatını idame ederdi büyüklerimiz. Hatta benim babam anlatmıştı. Bu hikayeyi anlatmadan geçmeyeyim. Mısır deyince aklıma geliyor. Onlar kalabalık kardeşlerdi. Şimdi nüfus da düştü zaten. Bir çocuk yetiştireceğiz diye böyle artık hani çok çocuk yetişmiyor sanki de bir tane büyük bir çocuk yetiştiriyor. Ben bir çocuk yetiştirip de çok böyle büyük bir kademelere yetiştiren, yani ben örnek, temsilde hata olmaz. Bir çocuk yetiştirip de bir İmam-ı Azam yetiştireni görmedim yani. Dolayısıyla kalabalıklar her zaman bizler için bereketli sofralardır. Şimdi öyle bir hastalık oldu. Büyük şehirler, tabii yani şartlar da uygun olmuyor artık. Büyük şehirlerde ister istemez insanlar geçim sıkıntısı, maddi sıkıntılar, ama köy hayatında böyle bir şey yoktu. Topraktan alıyordun, mısırdı, patatesti, çayıydı, fındığıydı. Zaten bir insanın geçimiydi. Velhasıl gel, çok geçmişe gitmeyelim. Mısır ekmeği çok kalabalık kardeş oldukları için ateşe düşmüş böyle bir parça ekmek. Hemen ateşten aldık oğlum dedi, üfledik, yedik. Biz o kadar ekmeği bulamazken işte biz de bugün de mısırın püskülünü anlatıyoruz. Hikaye bu yani. Böyle söyleyeyim. Mısırın faydaları, diyabet hastaları da kullanabiliyorlar. Tok tutma amaçlı da kullanılabiliyor. Mısırın kendisi, içinde değerleri yüksek olan, hatta mısırın kendisinden imalatlar vardır. Bir çok imalatta bugün glukosaminin ana ham maddesi mısırdır. Yani mısırdan yapılır. Mısır deyince Mısır ülkesinden bahsetmiyoruz. Yani mısırdan bahsediyorum.
O glukosaminin ana ham maddesi mısırdır. Derken bunun gibi çok böyle faydaları var. Bugün biz de bunun püskülünü konuşacağız. Şöyle saçını konuşacağız. Bunun ana vatanı aslında geçmişe göre çok geçmişi olmayan bir vatan. Öyle adlandırılıyor. Son dönemlerde hani gündemde olsun, bir de hani reklam olsun diye işte Avrupa'da, Amerika'da biliniyor. Ama ana vatanı Avrupa ve Amerika olarak bakılıyor. Afrika kıtasında da Kuzey Afrika üzerinden Anadolu'ya geldiği söyleniyor. Mısır püskülünün kullanma şekli. Kuzey Afrika üzerinden Anadolu topraklarına gelmiştir ve burada yetiştirilmiştir. Burada başlamış mısır yetiştirmeye. Bunun işte faydaları, kullanım geniş bilgisi olduğundan dolayı da böyle unuyla, tanesiyle, hatta değirmenler var, mısır değirmenleri var. Günümüzde hala ayakta kalabilen mısır değirmenleri var. Soframızın olmazsa olmaz bir gıdası olarak mısır. Ama bu da püskülü. Püskülü nerelerde kullanabiliriz? Hemen bundan bahsedelim. Püskülünün faydaları nelerdir? Bunun faydaları şöyle. İçinde C ve K vitaminleri var. Çinko var ve bu da bakır, demir, potasyum gibi mineraller bulunmaktadır. Yani buna baktığımızda, şöyle gördüğümüzde, hatta kirazda da anlattım. Mısır püskülüne baktığımız zaman içinde çinko, bakır, demir, potasyum gibi mineraller bulunmaktadır. Mısır püskülü böbrek, idrar yolu rahatsızlıklarında, sindirim sistemi, diyabet, saç, cilt gibi durumlarda tedaviye yardımcı olmak amaçlı kullanılır. Yine mısır püskülünün sakinleştirici, rahatlatıcı etkisi bulunmaktadır. Mısır püskülü idrar yolları, böbrek taşları, idrar yolları enfeksiyonlarında yardımcıdır. Kimle beraber? Kiraz sapıyla beraber. Karışımlarda mutlaka kullanılır. Kiraz sapı programı dinleyen sevgili dostlar mısır püskülünde de aynı şeyleri öğrenecekler. Niye? Çünkü hemen hemen birbirine yakın olan familyadır. Kiraz sapı olmadan mısır sapı olmaz, mısır sapı olmadan kiraz sapı olmaz. Dolayısıyla da ikisi de birbirine mutlaka destektir. Hatta böbreklerin rahat çalışmasını istiyorsak ikisi potasyum açısından mutlaka kullanılmalı. Yine böbrek taşları düşürmek için yine mısır püskülü kullanılmalı. Bunun yanında idrar yollarındaki enfeksiyonların bayanlarda temizlenmesi açısından yine erkeklerde de kullanılabilir ama bayanlar bu konuda daha çok muzdarip durum olduğu için yine kullanılmalı. İdrar söktürücü özelliği sebebiyle vücuttaki ödemin atılmasını kolaylaştırır. Mısır püskülü, kiraz sapı, 40 kilit, funda yaprağı gibi durumlar burada bize yardımcı olur. Diyet listesinde yine diyetisyenlerin yazdığı bitkilerden bir tanesidir. Sinameki, mısır püskülü, kiraz sapı. Bunlar bir yuvanın kardeşleri gibidir. Bunlar birbirlerine etkilenmezler, birbirine destek sağlarlar. Yine kiraz sapında olduğu gibi mısır püskülü Adet söktürücü özelliği vardır. Bu da yine adet söktürmede yardımcı olur ve kullanılır. Yine mısır püskülü saç bakımlarında da yine aynı şekilde de kullanabileceğimiz bitkilerden. Nasıl yapıyoruz? Demleme usulü yapıyoruz. Alıyoruz. Bir tutam su bardağı suya atıyoruz. Demliyoruz, içiyoruz. Bunun yanında da yine cilt için faydalıdır. Cildimizde de aynı şekilde mısır püskülünü suya koyuyoruz. Suyundan cildimize sürmüş oluyoruz. Hatta mısır püskülü deyince benim aklıma çok eski hikayelerden bir tanesi daha geldi. Bunu da anlatayım. Mısır'ı anlattım da püskülü anlattım, bunu anlatmadım mı olmaz. Eskiden hani şimdiki gibi böyle çok oyuncak yoktu. Yani böyle oyuncak bulma şansınız yoktu yani. Öyle istediğin bunu. Ne yaparlardı? Mısır püskülünü alırlardı. Bunun saçını tararlardı. Bu mısırın böyle tazeyken böyle soyarlardı. Ona işte bir şeyler çizerlerdi yapraklarına. Onu bebek yaparlardı. Şimdi oyuncak bebek olduğu için artık doğal oyunlarda devreden çıkmış oldu. Bizim hayatımızda daha huzurlu, daha mutlu günlerdi eskiden. Şimdi bu var mı diye düşünürse yok. Niye? Çünkü bir kere güven yok. Sokağa çıkarken yani insanlar güven yok. Yani ben tetiklemek için söylemiyorum ya da bir ırkçılık yaptığım için söylemiyorum. Çünkü büyük şehirlerde o kadar karmaşık oldu ki yandakini, binadakini tanımıyorsun. Dolayısıyla kapıya çıktığı zaman, kapı önüne çıktığı zaman güvenemez. Hatta ben yine böyle bir programda da anlatmıştım eskiden. Adana tarafına gittiğiniz zaman akşamları böyle çıkarlar. Hatta Ceyhan'da da rastlamıştım ben. Kapının dibine otururlar böyle. Böyle konu komşu akşam saat çıkarlar böyle kapıda otururlar. Çünkü niye? Çünkü orada birbirlerini tanıyorlar. Yani herkes birbirini tanıyor. Bir masa sandalye kurup otururlardı. Biliyorlar. Ama şimdi bu tür şeyler imkansız çünkü güven yok. Ha, niye söyledim? Bu doğal oyuncaklar da kalktı aradan. Şimdi artık böyle plastikte çok kullanıldığında dolayı buna gitmiş oluyoruz. Mısır'ın böyle hikayeleri de vardır bizim hayatımızda. Bunun yanında yine kan basıncını düşürerek, dengeleyerek tansiyon düşmesine yardımcı olmaktadır. Rahatlatıcı etkisiyle kronik yorgunlukta yine aynı şekilde mısır püskülünden faydalanmış olabilirsiniz. İdrar artırıp idrar sökme, ödem atma gibi durumlarda yine detoks gibi çalışmalarda yine mısır püskülünden faydalanmış oluyoruz. Zayıflama deyince aklımıza mısır püskülü mutlaka gelmiş oluyor. Bunun böyle vücuttaki ödem sökme, böbrek, idrar yolları, bunun yanında yine rahatlatma açısından da mısır püskülünden faydalanmış olacağız. Mısır püskülü bizim için bilmemiz gereken, 5 tane böyle ana temel unsuru vardır. Birinci özelliği idrar yolları enfeksiyonu. İkinci özelliği yine böbreklerde taş, kum, vücutta ödem artırıcı kullanma, yani ödem sökmeye atıcı olarak yardımcı olur. Bunun yanında yine adet dönemlerinde adet söktürmek için yine mısır püskülünden faydalanmış oluruz. İdrar yolları enfeksiyonları gibi durumlarda yine böbrek, taş ve kumlarda da mısır püskülünden faydalanmış olacağız sevgili dostlar, sevgili takipçiler. Bugün mısır püskülünü anlattık. Mısır'ı anlattık. Mısır'ın faydalarını anlatmış olduk. Program tabii 10 dakikalık program olduğu için ancak içeriği hakkında bilgi vermiş oluyoruz. Toprakta tabiat programın adı zaten topraktan gelen güzellikler, sağlıkları ve değerleri size anlatmaya, paylaşmaya, size misafir olmaya elimizden geldiği kadarıyla gayret ediyoruz. Evet dostlar, ola ki sürçülisan ettiysek affola diyoruz. Yeniden başka bir programda görüşme dileğiyle sizlere sağlık, sıhhat, esenlikler diliyoruz. Allah'a emanet olun.